Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PS Vita'nızı bilgisayara Vita Shell üzerinden nasıl bağlayacağınızı kısaca anlatacağım. Vita Shell'in cihazınızda olması için cihazınızın kırdırılmış olması gerekiyor. Bu cihazı kırdırmadan bilgisayara bağlayamazsınız. Vita Shell'i açıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. İlk başta Start tuşuna basıyoruz şuradaki. Buradan Select tuşunun hangi işlevi göreceğini seçiyoruz. USB ile bağlamak istiyorsanız USB'nin seçili olması lazım. Yoksa FTP ile bağlamak istiyorsanız FTP'nin seçili olması lazım. FTP'nin ne işe yaradığını videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım zaten. İlk başta USB ile nasıl bağlanacağını göstereceğim. USB seçtikten sonra O tuşuna basıyoruz. Kapatıyoruz burayı. Sonra Select tuşuna basıyoruz. Bu yazı geldikten sonra USB kablomuzu cihazımıza bağlıyoruz. Bunun diğer ucu şu an bilgisayarda takılı. USB kabloya bağladıktan sonra zaten USB connected diyor. Bu yazı geldikten sonra cihazınız bilgisayara bağlanmış oluyor. Bu yolu gösterdik. Bundan sonraki diğer seçenek FTP seçeneğinin nasıl bağlanacağını göstereyim size. Bunun için cihazınızın Wi-Fi'ye bağlı olması lazım. Benim Wi-Fi'ye şu an bağlı cihazım. Bunu seçiliyken Select'e basıyoruz. Bu pencere açıldıktan sonra şu IP adresini bilgisayarda programa giriyoruz. Bu program FileZilla olabilir. Ben FileZilla'yı kullanıyorum. Genelde en çok kullanılan program bu. Bundan sonrasını bilgisayarda anlatmaya devam edeceğim.
Evet, bilgisayarımıza geçtik. Bilgisayarımızdan FileZilla programını açıyoruz. Dediğim gibi başka bir FTP sunucusu kullanan programı açabilirsiniz. FileZilla'yı açtıktan sonra PS Vita'nın ekranında görünen, şu an ekranda gördüğünüz IP adresini FileZilla'ya giriyoruz. Tamamen FTP yazısı dahil olarak giriyoruz. Kullanıcı adı ve parola kısmı boş oluyor. Kapı numarası neyse IP adresinde bulunan iki nokta üst üste'den sonra gelen 4 haneli numarayı yazıyorsunuz. Bu sizde farklılık gösterebilir. Bunu yazdıktan sonra hızlı bağlan diyorsunuz. Ve direkt PS Vita'nın dosya sistemi karşınıza çıkıyor. Burada istediğiniz dosyaları hafıza kartına atabiliyorsunuz. Sürükle bırak da yapabilirsiniz. Buradan dizine gelip seçip oradan da atabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.